Çin'in Tianjin kentinde düzenlenen yirmi beşinci Şanghay İşbirliği Teşkilatı Zirvesi dünyanın nazarını kendine çekti. Zirveye yirmiyi aşkın ülke lideriyle on uluslararası kuruluşun temsilcileri katıldı. Etkinlikte konuşma yapan Kazakistan önderi Çin Halk Cumhuriyeti'ne zirvenin yüksek düzeyde organizasyonu için teşekkür etti. Ayrıca Kazakistan'ın teşkilatın çok kutuplu dünya düzeni, güvenlik, egemenliğe saygı ve çok taraflı ticaret gibi temel hedeflerini desteklediğini vurguladı. Konuşmasında Kasım Comart Tokayev önemli girişimler de sundu. Kazakistan terörizm, ayrılıkçılık ve dini aşırılıkçılık ile mücadelede ortak çabaların artırılmasını savunuyor. Bu doğrultuda ŞİT bünyesinde dört güvenlik merkezi kurulması önerildi.
С момента образования ШОС вклад наших стран в мировой считаем важным усилить
ŞİT ile Asya'da etkileşim ve güven artırıcı önlemler konferansı arasında iş dünyasına yönelik temasların güçlendirilmesini önemli buluyoruz. Ayrıca Afganistan'ın yeniden inşası ve bölgesel sürece entegre edilmesi için Şanghay İşbirliği Teşkilatı ülkelerine insani ve teknik yardım sağlamaya davet ediyoruz.
и экономические процессы.
ŞİT üyesi ülkelerinin küresel gayri safi yurt içi hasılasına katkısı yüzde otuza ulaştı. iki bin yirmi dört yılında kuruluşa üye ülkelerin toplam ticaret hacmi altı yüz elli milyar dolar aşmıştır. Kazakistan önderi bu eğilimin sürdürülmesi ve ticaret, ekonomi, yatırım alanlarındaki işbirliğinin daha da genişletilmesi gerektiğini belirtti.
Казахстан поддерживает инициативу Китая
Kazakistan, Çin'in ŞİT Kalkınma Bankası kurulması yönündeki girişimini destekliyor ve bu önemli projeye aktif katılmaya hazırdır. Ayrıca Astana Uluslararası Finans Merkezi bünyesinde yatırım projelerini desteklemek ve hukuk danışmanlık ve finans kuruluşlarının faaliyetlerini birleştirmek amacıyla Şanghay İşbirliği Teşkilatı Yatırım Destek Ofisi kurulmasını öneriyoruz.
и финансовых компаний.
Kasım Comart Tokayev'in gündeme getirdiği bir diğer öncelik ise ulaşım ve transit işbirliğinin güçlendirilmesi oldu. Ona göre tek kuşak tek yol girişimi kuzey-güney, doğu-batı koridorları ve Trans-Hazar güzergahı büyük potansiyele sahiptir. Ayrıca yapay zeka alanındaki gelişmelere değinen devlet başkanı bu pazarın yakın gelecekte beş trilyon dolara ulaşabileceğini belirterek Şanghay İşbirliği Teşkilatı Yapay Zeka Uzmanlar Forumu kurulmasını teklif etti.
Первую такую встречу готовы провести в Астане
İlk forumu Digital Bridge etkinliği çerçevesinde Astana'da gerçekleştirmeye hazırız. Ayrıca iki bin yirmi yedi yılında Şanghay İşbirliği Teşkilatı ekonomilerinde yapay zekanın rolüne ilişkin yüksek düzeyli konferans düzenlemeyi planlıyoruz.
экономик ШОС.
Gündemde çevre konuları da yer aldı. Ülke önderi Kazakistan'da Şanghay İşbirliği Teşkilatı Su Kaynakları Araştırma Merkezi kurulmasını önerdi. Ayrıca gelecek yılın teşkilatın kuruluşunun yirmi beşinci yıl dönümü olacağını hatırlatarak somut sonuçlar sunmanın önemine dikkat çekti. Zirve sonunda Şanghay İşbirliği Teşkilatı dönem başkanlığı Kırgızistan'a devredildi. Kasım Comart Tokayev kardeş ülkeye başarılar diledi. Zirve sonunda yirmi belge imzalandı.